Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size bomba gibi bir airdrop'tan bahsetmek istiyorum. Bitay Coin airdrop'u. Dostlarım 31 Ocak'ta sona eriyor airdrop. Buraya aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda arkadaşlar 100 bitay kazanacaksınız. İlaveten bir tane de çark çevirme hakkınız var. Oradan da en az 100 bitay, 100 bitay hatta 100 bitaydan daha fazla 1000 bitaya kadar o çarktan kazanma şansınız var. En kötü 100 bitay kazanıyorsunuz. Toplamda 200 bitay yapıyor. Bunun da değeri arkadaşlar 80 liraya yakın bir para ediyor. Bitay Coin'in değeri her geçen gün artıyor dostlarım. İlk başta listelendiğinde 0.09'dan girdi. Tek yapmanız gereken arkadaşlarım e-postanızı, kimliğinizi doğrulamak ve TC kimlik numaranızı girip doğrulamak. Ekstradan belge göndermenize gerek yok. Şu an az önce 840 TL civarıydı. Şu anda 782'ye düşmüş. Kilitleri de azar azar açılıyor arkadaşlar. Coin'in genel dolaşım bitay coin'lerin genel anlamdaki kilitleri de Mayıs her ayın 15'inde azar azar açılıyor. Toplam Mayıs 15'te de tamamıyla arkadaşlar kilitler açılacak. Bakın dostlarım ilk piyasaya girdiğinde 0.09 USDT, 0.009 USDT idi. Şu andaki fiyatı arkadaşlar şimdi göstereyim size. Satmayın arkadaşlar. Bekletin. Çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum fiyatının. Kesinlikle değerlendirin bu airdrop'u. İlaveten her davet ettiğiniz kişi için de 100 bitay alıyorsunuz. Toplamda 100 kişiyi davet edebiliyorsunuz ve 15.000 bitaya kadar kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi yeni üye olan arkadaşlar kaydolup SMS e-posta doğrulamasını yapıp TC kimlik numaranızı doğruladığınız zaman arkadaşlar 100 bitay alıyorsunuz ve çark çevireceksiniz. Oradan da 100 bitaydan 1000 bitaya kadar kazanabiliyorsunuz. Şu anda 0.019 USDT'ye çıktı. Az önce 20'lerdeydi. 0.020 idi. Çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirin. Şu anda dediğim gibi alıp bekleseniz yarın bir gün bu ne bileyim 20 kat, 30 kat, 50 kat neden artmasın arkadaşlar. Bugün Bitexen coin airdrop'una zamanında katılanlar çok ciddi güzel miktarlar kazandılar. Bu da aynı şekilde olabilir. 5-10 kat bile artsa arkadaşlar. Yani her türlü paranızı kat ve kat arttırmış olursunuz. Benden söylemesi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlaveten farklı kampanyalar da olacak arkadaşlar bunun. Farklı kampanyalar da olacak ilerleyen zamanlarda. İşte hacim oluşturduğunuzda falan yakında diyor. Onlarla ilgili de yine detaylı bilgi edindiğim zaman arkadaşlar paylaşacağım. Şu anda henüz zaten o etkinlikleri başlamadı. Burada dediğim gibi bakın. Şöyle hediye kısmına basıyorsunuz. Davet ettiğiniz her kişi için 100 bitay alıyorsunuz. Eşinizi dostunuzu da davet edebilirsiniz. SMS e-posta doğrulamasını tamamlayıp kimliğinizi de ona doğruluyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bu işlemler. Size Şöyle söyleyeyim. Belli limitler var. 10 kişi, 25 kişi, 50 kişi ve 100 kişi davet ediyorsunuz. Yani 9 kişi davet edemezsiniz. Eğer ki 10 kişi davet ederseniz, 10 kişi davet edebilirseniz 10 kişiye kadar ulaştığınızda ödülü aktar diyeceksiniz. 25 kişiye kadar davet edebilirsiniz. Ödülü aktar diyeceksiniz. 50 ve 100 kişiye kadar 100 barajları var. Bunlara ulaştığınızda ödülü aktar diyorsunuz ve hesabınıza geçiyor. En kötü ihtimalle dediğim gibi kaydolup KYC SMS'inizi, e-postanızı doğrulayıp TC kimlik numaranızı girdikten sonra 100 bitay alacaksınız ve bir tane çark çevirme hakkınız var. Onu da yaparsanız arkadaşlar oradan da 100 bitaydan 1000 bitaya kadar kazanabilirsiniz. Kesinlikle bu bomba airdrop'u kaçırmayın arkadaşlar. Fiyat da çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. 31 Ocak'ta son airdrop. Yani 100 bitaydan daha fazla da kazanabilirsiniz çark çevirdiğinizde. Eşiniz dostunuz falan davet edebilirsiniz. 10 kişi davet etmeniz gerekiyor en az ama. Bunu paylaşmak istedim dostlar. Çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum fiyatının. Şu an 840'lardaydı az önce. 840 TL'ydi. Bendeki miktar şu an 782'ye düşmüş. Yani bir adet bitayın değeri neredeyse %100'e yakın bir değer kazandı. Birazcık şu anda aşağılarda, tekrar daha fiyatlanacağını düşünüyorum. Bu güzel airdrop'u kesinlikle değerlendirin. E-posta, SMS ve TC kimlik numaranızı doğrulayıp 100 bitay kazanacaksınız. Bir tane de çark çevirme hakkınız olacak. Onu da çevirip ekstradan 80 TL'ye kadar hiçbir şey yapmadan arkadaşlar yatırımsız şekilde kazanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.